Sonuna kadar izleyin. Emin olun çok şey öğreneceksiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Y G S tarih otuz net garantili videolarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Belki de son iki video, belki de üç video diyebilirim artık. Bitiyor. Az kaldı. Ee, geçen videolarımızda arkadaşlar laiklik, milliyetçilik yani kısaca Atatürk'ün karıştırılabilecek ilkelerine baktık. Ondan önceki videolarımızda da kongrelere ve cephelere baktık arkadaşlar. Önemli videolar oldu. Bu videomuzda da inkılaplara bakacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. İnkılaplar var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi siyasal, eğitim, toplumsal, ekonomik açıdan inkılaplar. Hemen bunlara göz gezdirelim. Siyasal alanda yapılan inkılaplar saltanatın kaldırılması, Cumhuriyet'in ilanı, halifeliğin kaldırılması, bin dokuz yüz yirmi bir ve yirmi dört anayasaları, çok partili hayata geçiş denemeleri diyebiliriz. Eğitim alanında yapılan inkılaplar ise Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun çıkarılması, Yeni Türk alfabelerinin kabulü, Türk Tarih Kurumu'nun açılması, Türk Dil Kurumu'nun açılması. Toplumsal alanda yapılan inkılaplar ise tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması, kıyafette değişiklik, soyadı kanununun çıkarılması, takvim, saat ve ölçülerde değişiklik. Ekonomik alanda yapılan inkılaplara da bakalım. Milli ekonomik ilkesinin uygulanması, Türkiye İktisat Kongresi, Aşar vergisinin kaldırılması ve Ziraat Bankası'nın kurulması, Kapadoş Kanunu, birinci beş yıllık Kalkınma Planı, Teşvik Sanayi Kanunu, Sanayi ve Maden Bankası, ikinci beş yıllık Kalkınma Planı, Türk Parasının Koruma Kanunu, yabancılara ait iktisadi kuruluşların millileştirilmesi, karayolları, demiryolları, deniz yolları diyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda da inkılaplara göz gezdirmiş oluyoruz. Diğer videomuz Y G S tarih otuz net garantili videoların sonu olabilir arkadaşlar. Bizi bu zamana kadar desteklediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar.